Asolban var mı ya yenge?
Var mı ya yenge?
Selamlar herkese, ben Emphasis. Lan ne oluyor amına? Selamlar herkese, ben Emphasis. Bugün topta Malphite'e karşı Fiora oynuyoruz. Şöyle bir tane default atalım. Nereden başladığını bilelim. Conqueror'a girdim. Grabs'la tercih edebilirsiniz. Saldırıya devam almayın ama Malphite'e karşı. Genel olarak bence en iyi tercih, ürün tercihi yenilmez. Şöyle ürünleri göstereyim bak. Sol altta bakın, ekrana koydurmayın bana, uğraştırmayın editte. Adamın, aha gördük. Adam red başlıyor OE. Burada önemli olan şey arkadaşlar, Karşı Jungle'ın ve Nunu'nun ne yaptığına dikkat etmemiz gerekiyor early game'de. Adamların mid game'i bayağı leş. Mid game'i. Malphite dışında mid game'leri bayağı çöp bize karşı. Adam Q mu açmış? Okey. Şöyle bir tane vurduk, çıktık hemen. Sakin ol dostum. O ward'u ben attım zaten. Ping atıp durma. Lan tamam. Sen kendine dikkat et amına koyayım. Adam sana geliyor. Şimdi şöyle görüyoruz Master Yi'yi. Babanın vision'ı görüyorsunuz mu? Beyler bu early default'lar çok önemli. Karşı jungle'ın attırmaması gerekiyor. Dikkat etmesi gerekiyor. Karşı jungle'ın neyse sadece mid'in ve topun da girişleri tutması gerekiyor. Ama adamlar invade gittiği için gidip attım zaten. Öyle kolay kolay gidip atamazsınız. Şöyle Q ile adamın rününü dodge'luyoruz. Şimdi bota path'liyor değil mi Master Yi? Gelme ihtimali yok. Nunu'yu da görüyoruz. Şu adamı bu lane'de böyle tutmak istiyorum şu anda. Kolayca böyle tutabiliriz gibi duruyor. Özellikle minyonlara vuruyorum ki adam minyon wave'ini crashleyemesin beyler. Crashleyecek gibi ama. Hayatını adadı şu an crashlemeye minyon wave'ine. Okeyiz. Ve buradaki trade'in tek bir amacı var. O da adamın minyon wave'ini crashlemesini engellemek. Birazdan adamı öldüreceğiz. Adam çok kuduruk gördüğünüz gibi. Öldü beyler adam. Alsın bizimki. Şöyle şu minyonların XP'sini tek başımıza alsak okey. Biraz minyon kaçırdık. Çok iyi olmadı bu ama istediğimizi yapabildik yani. Zaten amacımı söylemiştim size. Burada base atacağım direkt. Yani burada kötü bir trade girdik. W'muzu sakladığımız için çok kötü trade'ler girdik. Ayrıca adam minyonları çok olduğu için de trade kötü oldu. Ama hepsinin bir sebebi vardı. Nocturne'un topu path'lemesi, Master Yi'nin bota path'lemesi. Bu sayede adamın minyon wave'ini crashlemesini engelledik. Bu minyon wave'i crash'i mevzusu falan fistan ne diyorsanız bununla ilgili video şu an sağ üstten tıklayıp gidebilirsiniz. Bununla ilgili çok güzel bir video çektim. Çok iyi öğretici bir video ve büyük ihtimalle bilmiyorsunuz eğer bunu diyorsanız. Gidin izleyin, öğrenin. Adamın agresifliği görüyor musunuz ya? Fena ezik. Güzel. Bütün skill'lerini attı. Şimdi Nocturne geliyor. Ölü beyler bu adam yine. Okey. Minyon wave'ini almaya çalışıyor. Şöyle aldık kill'i. Yani Crash minyon wave'ini freezelememi engellemeye çalıştı burada. Böyle bir şey yok ama. Fark ettiyseniz adam 5 level, ben 4 level'ım. Bu da Nocturne'ün iki kere topa gank gelmesinden kaynaklı. Adam topa gank gelirken aynı zamanda ölen minyonlardan XP'mi de bölüyor. Bu yüzden XP kaybediyorum. Buna dikkat etmemiz lazım. Bizden önce 6 level olacak Malphite. Şimdi bu wave'i slow pushlayacağım. Bir sonraki wave'i hard pushlayacağım. Bakın bu minyon wave'ini direkt hızlıca pushluyorum. Neden? Çünkü bu wave'i hızlıca pushlamazsak burayı donduramaz beyler bu adam. Şöyle adamın üstünü yürüyelim ve geri çıkalım. Donduramadı. Adam freeze atabilecekti. Şimdi atamıyor. Bütün bu wave'i adamın üzerine yığdık. Burada base'imizi bozmazsa Q ile gelip çok güzel olur. Cannon wave'i de base atıyoruz özellikle. Buradan bir can çalma, bir de ayakkabı sarar. Büyük minyon kaçtı. Bakın adam 6 level oldu. Master Yi şu anda top side'da olması lazım. Dikkat edelim o yüzden. XP aldırmamak istiyor bize ama.
Şöyle dövdük adamı. Bir tane daha vururuz. Güzel bir damage çıkardık burada. Trade'i biz kazandık. Sorun yok beyler şu takaslarda. Adamın manası bitiyor çünkü. Mastery'i görmemiz lazım. Tamam, gördük Mastery'i. Şu an 6 oluyorum. Biraz şımarık davranıyor bana. Boş, bomboş bir ulti geldi. Adamın anlamıyorum ne yaptığını şu an. Potum var bir tane daha. Burada da 6 olacağım. Boşu boşuna ultisini attı. Hiçbir şey mi atmama gerek yok yani burada. Can eriği yiyecek. Nehirdeki can eriğini yiyecek. Bu biraz olmuş olabilir. Devam edelim farmlamaya. Malphite'ı outscale ediyoruz. Şimdi şöyle bir şey var. Gelip bana Q attığında QW ile girebilirim. Şu şekilde. Tamam. Büyük minyon kaçtı. O kötü oldu biraz. Adam Q'yu bana atmamış. Minyon atmış bu arada. <laughs> Onu tahmin etmeliydim. Bir sonraki W'mda öldürebiliriz. Burayı yine slow pushluyorum. Ultisi vesaire yok zaten. Bir sonraki wave'i hard pushlayacağım. Eğer burada adamı öldüremezsek. Yani şu gelen minyon wave'ini yapacağım bunu. Şöyle hem adama bir tane Q vurduk yalandan hem de adamın ürününü dodge'ladık. Artık anlamışsınızdır bu mantığı. Tekrar tekrar söylemeyeyim sürekli.
Sharp blade, sharp mind.
Güzel bir damage'i vurduk burada. Öldüremedik ama. Bir patlatabildik en azından. Adamın canı az. Flash'ı da yok. Ne diyorsunuz bu işe? Mastery de ölü. Şöyle bize burada vurmasını sağlayabilirsek, vurdurabilirsek kendimize. Şöyle şu kadar minyon içerisinde. Şimdi bu koridor bizim üstümüze geliyor. Çalıda base'e atacağız. Adam çalıda olduğumu düşüneceği için o da base atacaktır. Buraya gelirse demek ki Mastery toptadır. Zaten bizim base atmamız iyi olmuştur. Tamam, Mastery topta beyler, o adam oraya yürüdüğüne göre. Yani burada başka bir açıklaması yok base atmamasının Malphite'ın. Şu an Mastery burada. O da benim çalıdaysa diye beni baitliyor. Bir de gidebilir. Şuraya gidebilir. Mastery top side'da. Şimdi base'den geldik. İtemimiz var. Malphite'ın ultisi var. Sıkıntı. Şöyle bir sıkıntı. Yani gank yersek sıkıntı. Bir de yapabileceği hiçbir şey yok. Şimdi buraya bir freeze diyeceğiz yalandan. Şöyle bak. Çalıya girdiğinizde minyonlar size vurmayı bırakır. Görüşten kaybolmanız yeterli yani. Olay çalıda değil, görüşten kaybolmanızda. Çalıda da totem olup olmadığını bu şekilde kontrol edebilirsiniz. Bu çalıda totem yok. Totem olsaydı minyonlar vurmaya devam edecekti görüş olduğu için. Buradaki bütün minyon wave'ini kaybettim. Malphite'la aramızdaki CS farkı açıldı. Level farkını da kapattık aramızdaki. Öyledeki ganklerden dolayı olan. Şimdi buraya tekrar bir freeze atacağım. Devam edelim farmlamaya. Adamda ağır yara yok. Öyle bir avantajımız var şu an.
Do not hesitate.
Çok güzel. Ya buradaki bütün bu gankler, adamı bütün öldürüşlerimiz tamamen minyon dalgasını yönetmeyi bildiğimizden. Şurada aldığımız 2 kill 1 asist, yani toplam Malphite'ın 3 kere ölümü. Üçü de arkadaşlar tamamen bizim iyi oynamamızdan. Karakteri iyi oynamamızdan değil, oyunu, oyun mekaniğini bilmemizden. Ne kadar iş yaptığını görüyorsunuz kendi gözlerinizle. Burada yine base. Burada biz de teleportumuzu atabiliriz. Böyle Tiamat'ı alalım ve TP'ye atalım. Tiamat'ın gold'unu bekliyorum şu an. Ultisini aldık gibi. Oo, o ne? <laughs> Oğlum ne yaptı lan? Ultiye bakalım. Tamam, teleportu da yok. Burada bayağı bir plate kazacağız. Şöyle şuradan alabildiğim kadar plate alıp sonraki şu koridoru da pushlayıp base atacağım beyler. Plate daha alırız yani.
Of an eye.
İyi, öldürdük adamı. Biraz kötü oynadım başta. Sonradan topladık. Fena misclick attık ya orada. Burada base'i direkt atalım. Şöyle kulenin altında atalım. Bu gelip bozar. Bakın otistik nasıl koşuyor, görüyor musunuz? Burayı hızlıca pushlayacak. Buradaki minyonları kaybedeceğiz base atarsak. O yüzden atmayabilirim ya. Ya bu oyun split push'umuz iyi gibi duruyor ya. Karşıda bizi pek kesebilecek şampiyon yok kolay kolay. 3 tane de minyon kaçırdık. Bir tanesi araba. Buna yapabileceğimiz bir şey yok yani, emin olun. Güzelce dövdük adamı şu an. Bayağı iyi dövdük ya. Bayağı bir canını azalttık. Tabii ki buraya yürümeyeceğim. Şöyle öncelikle bakın. Gördüğünüz gibi buraya Keko gibi yürümedim. Çünkü Master'ın topside olduğunu biliyordum. Öncelikle burada Master'ı bekledim. <laughs> Kestik sana Master'ı. Yani her şey map kontrolü. Oyun başından beri Master'ın ne yaptığını ben map'ten bakarak takip ediyorum. Hemen burada base'imizi atalım. İtemimiz bitti. Bunu satınca 60 gold geliyor bu potion'u sattığımızda. Hoppa. Ulan her şeyi tam ayarında yapmak zorunda mısın be Emphasis? Kesinlikle ölmememiz gerekiyor şu an oyunun bu aşamasında. Boş boş bir şekilde yani özellikle boş kısmını vurguluyorum. Öldü öldü. Boş verin beyler ya. Şöyle bir de bir yürüyelim. Güzel. Buradan topa geri klikliyoruz. Adamların arkasından teleport yok ya, atılmaz. Tabii ki burada minyonlara gideceğim. 12 level olacağız. Minyonda ve XP'de geri düşmememiz gerekiyor. Her lead aldığınız zaman fokusunuzun şu olması lazım oyunlarda. Ben 6-0'ım. Herkesi kesmeliyim değil. Ben 6-0'ım ve kendimi daha çok öne geçirmeliyim. Karşıyı geri düşürmekle uğraşmaktan çok bunu nasıl yapacaksın? Farm yaparak. Çünkü sen şu an çok rahat bir şekilde farm yapabiliyorsun. Karşısı o kadar rahat değil. Ben bu wave'i mesela rahat rahat pushlayabiliyorum. Bu adam bu wave'i bu kadar rahat pushlayamaz. Ben şu an bota gidip botu rahat rahat pushlayabilirim. Kimse ama bunu yapamaz. Kendimi öne geçirmem bu şekilde oluyor. Minyonların goldları ve XP'leriyle kendimi öne geçirebiliyorum. Sadece bunlar yeterli oyunu taşımanız için. Yani belli bir lead'i aldıktan sonra artık adamı kesmeye çalışmaktan çok oyunu kazanmaya çalışmanız daha mantıklı olur sizin için. Bakın o kadar güçlüyüm ki 5 kişiye karşı şu kuleyi savunabildim yani. Tabii bizim takım da geldi, o ayrı mesele ama. Şimdi burada bu adamlar daha fazla buraya devam etmeyecektir. O yüzden burada top pushlamaya gidelim. Omurga kıranımız var. Şuradan bir kere top kulesini, bir kere de bot kulesini alırsak çok öne geçeceğiz. Şu an topu tutmaya bir tek Nunu gelecek. Nunu veya Mastery beraber gelecek. Bilemiyorum. Alamet açıldı. Güzel. Bizimkiler mid'e oynarken tamam, Mastery buradaymış. Şimdi Nunu gelir büyük ihtimalle buraya. Şöyle Mastery'e vuralım. Aynen öyle. Beyler gördüğünüz gibi iki kişi kule altında tutuyorlar beni. Yaptıkları yanlış yani. Zaten tutamayacaksınız. Başka yerlere gidin. Bizim takım burada midi yarıyor. Şimdi ben de burada midi yürüyorum. Çünkü Nunu büyük ihtimalle şuradan top çeviriyor midi. Aynen öyle. Şimdi burada Nunu'yu öldüreceğiz. Tamam, çok güzel. Buraya mesela devam etmek troll. Benim burada gidip tekrar top kuleye odaklanmam gerekiyor. Çünkü adamlar mid'e yöneldi. Az önce topu koruyan adamlar şimdi mid'e yöneldi. Topu kimse korumuyor. Topu alacağız. Şimdi de topa yönelecekler ama ben çoktan almış olacağım top kuleyi. Şurada Malphite ultisi gelebilir. Elim W'da o yüzden.
Tamam, buradan çıkacağız. Yandan Malphite koşuyor büyük ihtimalle. O yüzden bunlar devam ediyor. Flash ulti vesaire atabilir Malphite. Tamam, şimdi base atacağız. Bota gitmemiz lazım. Ama ancak takımın bota gittiği için ben burada base atıp tekrar buraya normal bir şekilde gelebilirim gibi duruyor. Burada bir ölümün dansı alırsak bayağı işimize yarar beyler. Böyle bir tane de zırh almak yerine kontrol totemi almak daha mantıklı şu an. Kontrol totemine ihtiyacım var. Yani şuradan gelecek 15 armor beni <laughs> kurtarmayacak öleceksem. Şu kontrol totemi kurtarır ama şurada atacağım bir görüş. Normalde burada dediğim gibi bota gitmem gerekiyordu. Bot push'u zaten. Burada top kuleye vurmak daha mantıklı şu an. Şimdi bize bir Q atıp hareket hızı kazanmaya çalışacak. QW atacağız. Adam flash attı direkt. Ultisini kullanmadan flash attı. Ultisini bekletiyor. Bot pushluyor. Baron çıkıyor. 30 saniye sonra 40, 35, 40 <laughs> kaç saniye? 35 saniye sonra baron çıkıyor beyler. Burada gideceğiz şimdi. Koridoru pushlayacağız. Bu kuleyi oynamaya çalışacağız. O sürede de ultimiz gelecek zaten. Buradan devam edeceğim. Bir wave daha pushlayacağız. Herkesi gördüğümüz için şu an map'te. Yani bir tek Malphite'i görmüyoruz. Malphite bizi tutmaya geliyor. Malphite gelene kadar şu kuleye bir hasar vurabiliriz aslında. Şu board önemli.
Try me!
Güzelce dövdük adamın beyler burada.
Precision and grace.
Ananı sikeyim ya. Ya oğlum flash. Beyler flash'ı failledim ya adamın ultisine. Neyse baron aldık burada. Ölmeyebilirdim, kesebilirdim adamları burada. Fuck, bir troll oldu. Nice try beyler. Ama buradan kaçamazsınız. Buradan kaçamazlar gibi ya.
Style.
Tüh, önünüze bakın la. Buradan çıkalım. Şimdi bir de vurulabilir aslında. Belli bir damage'i vurduktan sonra. Of, tek attı ya. Ezik çar ya. Beyler çok trolledik. Çok trolledim ya. Böyle giderse kaybedeceğiz oyunu. Adamlar ruhta alacak. Vallahi kaybedeceğiz ya. Ne yaptı lan?
I have no equal.
Güzel. Buradan onu hemen indirdik hızlıca. Burada takım beklemesi lazım. Benim botu pushlayıp bot kuleyi almamı beklemeleri lazım.
Do not hesitate.
Buraları totemleyeceğiz. Şuradaki görüşü alacağız. Bu ejder bizim ya. Bu ejder pitine kolay kolay giremeyecekler. Bir kere pushları yok. Mid pushları yok. Bot pushları yok şu anlık. Alıyorlar da. Yuh ya amına. Salıyorlar beyler gördüğünüz gibi burada ejderi. Şuradan geçecekler. Geçtiler.
At once. Your move.
Güzel. <laughs> Güzel FF verdiler. Ah, kazandık. Diamond 2 olduk beyler. TR'deki bu hesabımda Diamond 2 oldu. Onları aldık. Bu hesap bilmiyorum, belki Challenger olur bu hesap. Oynaya oynaya videolar için. Yani TR'de genelde yayın dışı olduğu zaman bu hesapta girip solo queue atıp video çekiyorum. Sadece video için kullanıyorum. Dünkü AD Carry Fiora videosunu aslında yüksek elo'da denedim. Ancak yüksek elo'daki insanlar düşük elo'daki insanlardan bazen daha aptal aptal davranabiliyor. Mesela yanıma Milio alması çok komik. Videoda söylemiştim Milio'nun çok kötü olduğunu ve şu takıma Milio alması çok komik. Baya kötü picklerimiz var. Yani picklerden kaybettik burada. Kötü de oynadılar ekstra. Şöyle demeçler de şu şekilde gördüğünüz gibi. Oyunu zaten biz taşıdık dümdüz. Tabii Nocturne öyle de gank attı bize, o taşıttı. İzleyen herkese teşekkür ederim. Videoya like atıp yorum atmayı unutmayın beyler etkileşim için. Etkileşim işe yarıyor bayağı. Önceki videolarda like çok düşmüş. İstemeyince düşüyor. İstiyor. Like at. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Bu acı bitecek. Bu kutlu bir yürüyüştür.
Evet.
Zor bir yoldur.
Peki.
Bu yapının, bu hukuka aykırı yapının çarptığı ilk duvar Fenerbahçe Spor Kulübü ve taraftarıdır.
Görkem. Yere göğe sığdırılamayan bir heybet, adı konulamayan bir büyüklük. Darağacında olsak bile son sözümüz Fenerbahçe.
Yeah. Dripping on back for the next say song. Never tell her back that I never stay running. Sipping on facts, damn, know I got.